Yemek saati geldi. Neredesin sen yine?
Yoldayız işte anne. Yani şoförüm sağ olsun İstanbul'u çok iyi bildiğinden tur atıyoruz işte.
Yemek hazır, çabuk hadi.
Ne oluyor ya?
Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen?
Bir sorun. 2, 3, 5, yok artık 6. Yuh! 9. Tam 9 sorunumuz var.
Ne oluyor lan?
Onlara bir kere yol verdin. Bak, attığın tek bir geri adımda tepemize çıktılar. Agah, bir saniye daha beklemeden ben artık bu insanları evimde istemiyorum.
Baba!
Damla! Damla!
Ne oldu? Ne oldu?
Ya çocuk ölecek diyorum, anlamıyor musun ya? Bıraksana, söyle şu adamı. Ya bırak! Bırak!
Bak şuna ya. Ne kıymetli şoförü varmış hanımefendinin. Fiyat performansı iyi herhalde.
Ya bırak! Düzgün konuş köpek! Düzgün konuş!
Rıza, getir.
Ya anlamıyor musun? Bak ya bizim arabanın borcunu ödemek için çalışıyor çocuk, anlamıyor musun?
Biz derken? Önce biz sizden bahsedelim. Al bakalım. Al şoförünü başına çal.
Kızım niye beni aramadın? Hastaneye niye götürmedin?
Bilmiyorum baba, bilmiyorum ben ne yapmışım.
Agah yüklenmesene kıza, görmüyor musun halini?
Ceren düzgün konuş.
Düzgün konuş mu? Yalan söyleyen bu, sırları olan bu, astrolist olan bu. Ama sürekli azar işiten ben, öyle mi anne?
Aptal! Farkında değil misin? Sadece sırrımı değil, hayallerimi paylaştım ben seninle. Kardeşimle, annemle paylaşamadığım hayallerimi paylaştım. Annem benim sesimi hiç duymadı. Annem benim sesimi hiç dinlemedi. Ama sen kardeşimdin. Sen sesimi duydun. Sen sesimi gerçekten duydun sandım. En kötüsü de ne biliyor musun? Sen benim şarkılarımı gerçekten duydun sandım.
Abla, ya ben yapmadım diyor.
Seher, Neriman koşun çabuk koşun.
Civan! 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 Ne oldu çocuğa? Civan! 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 Ne oldu? Civan! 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 Civan!
Fazla uzağa götürme, kısa sürecek.
Ne oldu sana?
Kerem yolumuzu kesti. Adamları dövdü çocuğu sonra beni üstüne attı.
Sen iyi misin peki?
Ben iyiyim. Ay, çok kötü.
Sakın ha. Sakın ağlama. Hiçbir şey olmayacak benim oğluma. Hiçbir şey olmayacak.
Olmayacak. İki pansuman. Sonra çıkıp gideceğiz buradan.
Ay, ay. Açmıyorlar işte. Ay, açmıyorlar telefonu. Ay, ne anan, ne abla cevap vermiyorlar. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım aklıma mukayyet.
Nasıl bir gece bu babaanne? Nasıl bir gece ya?
Ceren, Şeniz Hanım seni çağırıyor.